Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane okul hikayemi anlatacağım. Dermişim. <laughs> Tabi anlat. Püsküllere bak. <laughs> İşte arkadaşlar size okul hikayemi anlatacağım. Dur şuraya geçeyim, özür dilerim. İşte arkadaşlar okul hikayemi anlatacağım. Bir gün ama eski okulumdaydım. Bir gün biz Zafer diye bir tane arkadaşımla bir yerde şey yapıyorduk. Bir tane bizim şey özür dilerim. Ece diye birisi vardı bizim sınıfta, kız. Ona bir tane Ahmet Mehmet'le Ali diye bir tanesi karışmış. Ben gittim onlara siz Ece mi konuşuyoruz dedim bir tane çocuğa. Şöyle geldim bir koydum. Ama harbi arkadaşlar bir tane koydum. Çocuk felç. Şöyle oldu çocuk. Hop. Sonra adam arkadan 3 kişi daha geldi. Ama bizden değil, onlardan. Sonra şey yaptık. Ben araya sıkıştılar falan. Şöyle falan vurdular. Bir kere iki kere falan. Sonra bizim çocuklar bir geldi bir geldi. 5 kişi çocuklara bir daldık bir daldık böyle kafa göz daldık. Kafa göz daldık. Ama süperdi. Arkadaşlar bak aynı şöyle daldım bak. Ben bir tanesine aynı şöyle daldım. Sonra gittim bir koydum şöyle suratına. Geldi kapı bir çaktım. Ama harbi çocuk kızlar tuvaletine girdi bir koydum mu. Bir tane daha anlatıyorum arkadaşlar. Mustafa, ama yeni okulumda Baran izlerse bunu belki bilir. İşte Mustafa diye birisi vardı bizim okulda. Çocuğa şimdi çocuk bana atarlandı. Çocuğa bak tam şöyle. Çocuğa tam şöyle geldi. Bir koydum. Çocuk aynı bak. Pıtıp böyle şekilde bak. Çocuğun bir şeyi varmış da. Bir koydum çocuğa aynı şöyleydi bak. Şöyle oldu. Güzel şöyle oldu. Yere düştü. Bir 10 saniye falan yerde kaldı. Biz bayıldık falan zannettik. Kalktı sonra o çocuk bir yerde. Ben bir daha çaktım. Bu sefer şöyle oldu. Çocuk şöyle oldu. Sonra bir daha bana bulaşmadı. Sonra benden özür diledi gerizekalı. İşte öyle arkadaşlar. Hatta Baran biliyordur. Bu Baran video izliyorsa yoruma yazardır. Şöyle bir tane daha söyleyeyim mi? Söyleyeyim. Bunu Baran'a da söylemiştim ben. Çağan'a da söylemiştim. Ona abone olmayın. Çağan'a abone olmayın. Çünkü kavga ettik biz Çağan'la. Ondan diyeyim. Arkadaşlar biz Çağan'la kavga ettik. Ben bir yere gidiyordum. Çağan geldi bana. Ali vardı yanımda. Hatta bir tane futbol videosu çekmiştik o Ali.
İşte ona geldi Ali Çağan atlete çıkmış. Biz de Ali dedi ki Ali atletine bak dedi, bana geldi. Elimde telefon falan vardı. Ali'ye verdim telefonu. Geldim. Ben arabadaydım, şöyleydim. Gel Çağan'a geldi. Şöyle yumruk aşağı çaktım. Elim doluydu. Vuramadım, sonra bıraktım onları. Sonra vurdum. Onun annesi mi? Yok annesi, teyzesi mi anneannesi ne? O ayırdı bizi. Olmasaydı ağzını bunu kırıyordum. Bir kere ona ben bir kere daha dalmıştım. Öyle bir olmuştum. Kafa atmıştım sen. Yok. İşte o Sinan dedi kişiyi anlatıyorum. İşte Sinan dede de bizim Sinan dede toplam 40 kişilik çetemiz var. Sinan dede de. 20-20 ayrılıyoruz. 30 muydu lan? 30 ya 40. İşte ayrılıyoruz. Diğer kişiler parktaydı. Toplanıyordu. Suriyelilere sataşmış. Suriyeliler de toplanıp onlara bir dalmış. Sonra onlar gitmiş koşarak, yani kaçmış, fazlaymış 10 kişi falan. 10 kişiden fazlaymış işte. Yani 25 kişiymiş de. Toplam 25 kişi bir anda geziyorlarmış. Bize geldik, toplandık 40 kişi. Bak bak plan kurduk. Ben çetenin başkanı olarak ben şimdi şey yaptım. Plan kurduk. Bak ben hiçbir şey habersiz kenardan yürümüş gibi yaptım. Gittim çocukların arkasına geçtim. İki kişi öne iki kişi vardı. Biz 5 kişiydik. Yani o zaman tam almadık. 40 kişi 5 kişiydik. Onlar iki kişiydi. Onlar hiç vurmadı. Ben geri çekilin dedim. Kaçmış gibi yapacağız dedim. Onlar da daha çok hava atacaktı. Ben geldim şunları şöyle bir koydum. Çocuk nakat, sonra tekmeledik şöyle ağzını burnunu kırdık. Oh ayağım acı, ayağım vurdu. İşte öyle ağzını burnlarını kırdık. Arkadaşlar hıyarı hatırlıyor musunuz? <laughs> Öyle arkadaşlar, benim böyle kavga hikayelerim bu kadar. Eğer <laughs> hani bilmeyin falan diyor ya, devam edeceğim. Arkadaşlar eğer ona aboneyiz ya, eğer bunlardan daha çok istiyorsanız 5 like gelmesi önemli. Yani istemiyorsanız 5 eksi gelmesi önemli. Ya da yoruma gelsin yazın. Hadi görüşürüz.